Sayın Adnan Hocam, kabir azabı itikat meselesi üzere haktır. Kafir olan ve olan kıyamete kadar kabirde azap görebilir. Peki Müslüman olanlar belli bir günah kefaretince mi olacak? Emre Yaşar, İstanbul. Bak ben size bir önemli bir sır vereyim de ömür boyu o sırrı unutmayın. Allah samimi, şuur sahibi bir mümini hiçbir şekilde cehenneme koymaz ve hiçbir şekilde de azap çekmez. Allah yolunda samimi, kararlı mücadele ederse ömrü boyunca cehennem gibi bir ortam dahi olsa o kişiyi ve çevresini cennet gibi yaşatır. Bu bir mucizedir. Yani bak elle tutulur bir mucizedir. Yani cehennemin ortasında onları cennet yaşatır. Allah'ın gücünün müthiş bir göstergesidir bu. Ya mesela fazla Suriye'de değil mi? Suriye savaş ortamı. Eğer orada samimi mümin adam varsa Allah ona cennet hayatı yaşatır. Bir mucizedir bu. Ya mesela Lut cehennemin ortasındaydı, Allah ona cennet yaşattı. İbrahim cehennemin ortasındaydı, Allah ona cennet yaşattı. Mesela Resulullah cehennemin ortasındaydı, Allah ona cennet yaşattı Resulullah. Yani imanı ve İslam'a hizmetteki azmi kadar huzurlu ve rahat yaşar. O kadar çok sır veriliyor ki Kur'an'da sessiz, sakin, gaflet gözüyle bakan o sakinlikten, sessizlikten dolayı çıkaramaz onu. Allah diyor ki bak benim yolumda mücadele edenlere ben yardım ederim diyor. Siz doğru bak mucizeye bak. Siz doğru yolda olursanız şeytan Allah'ın kötülerin size zararı olmaz diyor. Ya bu çok büyük bir mucize. Yani insanlar bunu düşünmesi lazım. Yani elle tutulur. Yani bir kayanın yarılıp içinden deve çıkması gibi. Büyük bir mucizedir bu. Bak diyor ki siz doğru yolda olursanız kötüler size zarar veremez. Ya veremiyor. Zarar veremiyor. Mucize bu ya. Elle tutulur bir mucize bu ya. Çok büyük bir olay. Benim yolumda yaşarsanız siz diyor güzel bir hayat yaşatırım diyor Allah. Ya bak cehennemin ortasında da olsa size güzel yaşatırım diyor. Mucize bu. Büyük bir mucize. Musa mesela, Hazreti Musa Firavun sarayındaydı. Cehennem ortamı cennet gibi yaşadı. Sonra gitti başka bir ülkeye, başka bir yere. Orada da cennet hayatı yaşadı, huzurlu yaşadı. Sonra döndü geldi çöle. Çölde de çadırı kurdular. Güzel böyle Ürdün dağlarında. Mükemmel güzel yaşadı.
Hemen hemen her gün bıldırcın eti yiyordu. Kolesterolü en düşük ettir. Bıldırcın eti. Ve çok lezzetlidir. Kabir azabı diye bir şey yok. Öldün mü başka bir boyuta geçersin. Öldüğün anda sana mümin olduğunu hemen hissettirir. Yani hemen anlarsın. Yani o duyduğun huzurdan, rahatlıktan hemen anlarsın. Bir de Allah yani kuluna zulmetmez. Öyle bir şey yok yani. Allah öyle haşa adaletsiz, zulüm anlayışında değildir. Sonsuz akıldır, sonsuz merhamettir. Her şeyi ne kadar titiz ve ne kadar akılcı ve ne kadar mükemmel yarattığını görüyoruz. Dolayısıyla öyle bir şey olmaz.